Evet sevgili Kapı Magazin izleyicileri, Demos Fuarı'nın hazırlamış olduğu iki bin on dört Kapı Fuarı'nda üçüncü günündeyiz. Yoğun ilginin olduğu bir gündeyiz. Stand ziyaretlerimize devam ediyoruz. Standımıza ziyaretlerde bulunanlar var. Şu anda Kayseri Ticaret Odası Başkanı Mahmut Hiçyılmaz Bey standımızı ziyaret ettiler. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz bu lütufta bulundukları için. Ee, başkanımızdan e, gerek fuarla ilgili, gerek ürünle ilgili, gerek Kayseri firmalarıyla ilgili bilgiler alacağız. Sayın Başkanım hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum İbrahim Bey. Sağ olun.
Ee, başkanım, e, Kapı Fuarı'ndayız. Demos Fuarı'nın hazırlamış olduğu iki bin on dört Kapı Fuarı. Sizler de yeni geldiniz, henüz geziyorsunuz. Gözlemlerinizi alabilir miyiz efendim?
İbrahim Bey, tabii Kayseri'de belli başlı bazı sektörler var. Bu sektörler işte mobilya, çelik kapı ve e, işte elektrikli ev aletleri e, sektörleri Kayseri'de bayağı revaçta ve önde. Bunlardan biri de dediğim gibi çelik kapı sektörü. E, biz aslında Kocaeli'nde işimiz vardı. Kayseri Ticaret Odası e, Yönetim Kurulu üyelerimle beraber orada bir işimiz vardı. Bu seyahatimizi bir gün uzattık ki özellikle kapı fuarına gidelim. Ee, Kayseri Ticaret Odası'na üye olsun veya olmasın Kayseri'den gelen e, arkadaşlarımızı, burada stand açan arkadaşlarımızı ziyaret edelim.
Çok sağ olun.
Ee, onlarla beraber olalım diye seyahatimizi bir gün uzattık. Sabah da arkadaşlarımızla beraber fuara geldik. Şimdi geziyoruz ve sizi de ziyaret ettik. Tabii e, fuar güzel, fuar hareketli.
Çok sağ olun.
Özellikle bugün e, hafta sonu olmasından dolayı herhalde biraz daha hareket vardır diye düşünüyorum. Ama e, gerçekten e, güzel bir fuar. Yeni ürünler var, teknolojik ürünler var. Tabii e, her şey gelişiyor, teknoloji gelişiyor. E, dolayısıyla e, bu sektörde kendisini yeniliyor, geliştiriyor. Dolayısıyla e, çelik kapı dendiğinde Kayseri akla geliyor aslında.
Aynen öyle.
Fakat tabii e, ben Kayseri'deki arkadaşlarımızın biraz daha ilgi göstermiş olduklarını zannediyordum buraya. Çok da fazla değil, sanki sekiz on civarında bir e, Kayseri firmamız katılmış bu fuara.
Evet.
E, daha fazlası sanki var gibi e, bize, bize evet, sanki öyle düşünmüştüm ben.
Değil mi? Kayseri'nin merkez olmasına rağmen
Hatta biz e, listesini aldık ki arkadaşlara bir çiçek gönderelim. E, onları da e, tabii bu şekilde hatırlamış olalım diye.
çiçeklerinizi de aldık. Çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah, o bakımdan değil ama biz e, sanki daha çok katılım vardır diye düşünürken e, çok fazla değilmiş.
Mutlu ettiniz.
Çelik kapı denince e, Kayseri'nin akla geldiği gibi bir imaj var piyasada.
Evet.
Ama e, görüyorum ki Kayseri'nin dışında da artık bu sektör e, gelişiyor. Dolayısıyla rekabete çok daha fazla açık bir sektör haline gelmiş. E, burada ne yapmak lazım? İşte kendimizi yenilemek gerekiyor. Know-how getirmek gerekiyor. İnovasyona girmek gerekiyor.
Yeni ürünleri yapmak gerekiyor ki rekabet edebilelim. Aslında kapı dendiği zaman güvenlik akla geliyor. Bu güvenliği temin etmek için malzemeden çalmak, incesini yapmak, işte biraz daha ya ucuza mal edeyim demek değil bence. Daha kalitelisini yapıp kaliteyle rekabet etmek gerekir diye düşünüyorum. E çünkü dediğim gibi kapı, kapı olunca güven. Ne kadar çok güven sağlayıcı unsurları kapıya e, ve imalatımıza monte edebilirsek o kadar çok e, güven sağlayıcı bir firma haline geleceğiz ve pazar payımızı daha da çok artırma imkanı bulacağız diye düşünüyorum. Özellikle arkadaşlarım bunu mutlaka göz önünde bulundurmaları gerekir diye düşünüyorum. Ve gördüğüm kadarıyla gerçekten e, çok güzel kapılar yapılıyor. E, dediğim gibi güvenli kapılar yapılıyor. Ve Kayseri'deki arkadaşlarımın daha çok katılmalarını e, ben istiyorum. Çünkü Kayseri Ticaret Odası olarak biz Kayseri'de ticaretimizin artmasını istiyoruz. Dolayısıyla biz e, aslında iki bin yirmi üç hedeflerinde Kayseri'nin ihracatını daha da fazla artırarak katkı sunmamız gerektiği kanaatindeyiz. Bunu sık sık söylüyorum, tekrarlıyorum. Ama işte bunu yapabilmek için bu tür fuarlara gelmemiz gerekir. Bu fuarlardaki dışarıdan gelen müşterilerimize daha çok mal satmanın çarelerini aramamız gerekir. Nitekim bu manada Kayseri'den gelen birkaç arkadaşımız gerçekten çok güzel stand açmışlar ve gördüğüm kadarıyla e, yurt dışından gelen müşterileri de var. Oturmuşlar, onlara mal satmaya çalışıyorlar filan. İşte böyle böyle e, Kayseri'nin ihracatını, Türkiye'nin ihracatını iki bin yirmi üçteki beş yüz milyar dolarlık ihracatımızı yakalama hedefinde e, bu gayretleri göstermemiz gerekiyor. Ben e, fuara katılan tüm arkadaşlara başarılar diliyorum. Firmalara başarılar diliyorum. E, ve bundan sonraki fuarlara daha çok firmayla Kayseri'nin katılması gerektiğini düşünüyorum.
Peki Sayın Başkanım, e, Kayseri dediğiniz gibi merkez üssü oldu. Çelik kapı ve iç oda kapısı noktasında. E, çok sayıda da firmamız var. Bu tür fuarların Kayseri'de olması da katkı sağlar mı? Böyle bir düşünce de olabilir mi ilerleyen dönemlerde efendim?
Efendim biz zaten Kayseri Ticaret Odası olarak Kayseri'de bulunan e, Kayseri Dünya Ticaret Merkezi'nin bir fuar alanı var biliyorsunuz. Oranın mülkiyeti belediyeye ait ve belediyeden kiralanma suretiyle e, orası e, Kayseri Ticaret Odası'nda ortağı olduğu bir şirket tarafından e, fuar yapmak isteyenlere kiraya veriliyor. Ancak e, Kayseri'deki o fuar alanımızın e, daha iyi işletilmesi gerektiği kanaatindeyiz. Bir özel fuarcılık şirketine oranın verilmesi gerektiği kanaatindeyiz. Ee, işte Bursa'da olduğu gibi, Konya'da olduğu gibi bir özel şirkete verilirse onlar e, yıl boyunca daha çok fuar ve daha güzel fuar düzenleme bakımından gayret gösterirler diye düşünüyoruz. Ancak Kendi bünyemizde kalan bu tür e, organizasyonda biz orayı daha çok fuar yapalım e, gayretinde bulunma noktasında geri kalmışız. Onun için oranın hem alan olarak büyütülmesi gerekir, hem de bir özel şirket marifetiyle işletilmesi gerekir ki o zaman Kayseri'de biz e, fuarları daha çok ve daha güzel bir şekilde e, tertipleyebilelim. Onun için de e, gelecek zamanda inşallah kısa bir sürede e, bunun e, toplantılarını falan yapacağız. Ve bu söylediğim şekle büründürmek zorundayız orayı. Ancak o zaman işte Kayseri'de e, fuarlar düzenleyebiliriz. Tabii fuar dediğiniz zaman bir Kayseri ile İstanbul'u mukayese edecek değiliz elbette. Ancak bizim de kendimize göre Türkiye'nin tam merkezi yerinde olmamızdan dolayı, havaalanına beş dakikalık bir mesafede olmasından dolayı, Kayseri'mizin çok güzel bir şehir olmasından dolayı ve son yıllarda yapılan yatırımlarla dışarıdan Kayseri'ye fuar için gelecek insanları ağırlama bakımından bir sıkıntımız olmamasını düşün, olmadığını düşünüyorum. Ve bu manada Kayseri'deki fuarcılığın daha da gelişmesi gerektiğini düşünüyorum. E, çünkü Kayseri olarak dediğim gibi hem merkezdeyiz hem de etrafımızdaki şehirlere yakın mesafedeyiz. Oralardan gelen insanları yurt dışından gelip veya Türkiye'nin diğer muhtelif yerlerinden uçakla gelenlerin dediğim gibi beş dakikalık bir mesafede fuar alanına gelebilmeleri Kayseri'de fuarcılığın daha da gelişmesini temin etmesi gereken unsurlar diye düşünüyorum. İnşallah önümüzdeki yıllarda Kayseri'de bu fuarcılığın daha da gelişmesi bakımından elimizden gelen tüm gayreti göstereceğiz. Dediğinize katılıyorum. Kayseri, yani işte çelik kapı, çelik kapı Kayseri'de eğer üretiliyorsa, çok üretiliyorsa ve kaliteli üretiliyorsa elbette Kayseri'de de bunun yapılması gerekir bu fuarın.
Türkiye genelinde yüzde yetmişlik bir dilime hakim efendim.
Çelik kapı Kayseri'deki sektör değil mi? Evet. İşte bakın, bu sektörün yüzde yetmişini üreten bir şehir olarak bu fuarın da Kayseri'de düzenlenmesi gerekir diye düşünüyorum ben. İnşallah bundan sonraki yıllarda e, Kayseri'de de bu çelik kapı fuarının düzenlenmesi gerekir diye düşünüyorum ben.
Birçok firma e, kapının beşiği Kayseri olduğu için orada olması gerektiğine dair fuarlara ve bizlere söylemlerde bulunuyorlar. İnşallah sizin de dediğiniz gibi fuar alanımızı profesyonel bir şekilde işletirsek zannediyorum yerinde fuarlar yapılacaktır Sayın Başkanım.
İşte profesyonelce üre, e, işletilirse orası, zaten orayı işleten insanlar oradan para kazanmaları gerektiğinden hareketle çok daha güzel organizasyonları yapmak konusunda gayret göstereceklerdir. E bunların başında da dediğiniz gibi yüzde yetmişinin Kayseri'de üretildiği bir sektörü elbette Kayseri'deki fuarda değerlendirmek üzere e, faaliyette bulunacaklardır. Yani e, işte mobilyada e, Ve tarım fuarı mesela düzenleniyor Kayseri'de. Çok başarılı düzenleniyor. Ve yerler, holler e, yeterli olmuyor. Dışarıda çadırlarda falan kuruyorlar e, fuarı.
Aynı şey mobilya için de geçerli.
Aynı şey mobilya için de geçerli. Ve çelik kapının da artık Kayseri'de e, fuar düzenlenebilir bir halde olması gerekir bundan sonraki süreçte.
İnşallah bundan sonraki süreçte sizlerin de katkısıyla e, Kayseri'de güzel fuarları göreceğiz Sayın.
Elimizden gelen tüm gayreti gerçekten e, göstermek istiyoruz Kayseri Ticaret Odası olarak. Bakın burada bulunmamız bile buradaki arkadaşlarımıza e, bir böyle destek olalım e, diye geldik. Bundan sonraki fuarlarda hangi fuar olursa olsun aslında biz Kayseri Ticaret Odası olarak hem fuara katılan arkadaşlarımızı teşvik etmek bakımından hem fuarlara böyle ziyaretler yapıp onları e, teşvik etmek bakımından ve e, fuara stand açma da olabilir yurt dışında ama özellikle gidip de o fuarları görmek isteyen üyelerimiz bakımından çok güzel e, faaliyetlerde bulunacağız. Bunların zaten listesini yaptık. Üyelerimize zaman zaman bildiriyoruz. Özellikle yurt dışına gitmek isteyen ve oradaki fuarları gezmek isteyen arkadaşlarımızı iki ay öncesinden, üç ay öncesinden haber vermek suretiyle ki bu organizasyonlara tabii iki üç ay öncesinden yapmak gerekiyor. E, bu organizasyonlara arkadaşlarımızı e, katmak istiyoruz, oralara götürmek istiyoruz, göstermek istiyoruz. Çünkü biz bin dokuz yüz seksenli yıllarda rahmetli Özal'ın yaptığı gibi dışa açılmış bir ülkeyi daha da açmamız gerekiyor. Yani bakın hedefler e, çok küçük olarak düşünmemek gerekir. Biz Türkiye olarak bugün dünyada on yedinci büyük ekonomiyiz. Ancak biz ilk ona girmek istiyoruz. İlk ona girmek için ne yapmamız gerekir? İş adamlarımızı alıp yurt dışına götürmemiz gerekir. Oraları göstermemiz gerekir. Onların ufkunu açmamız gerekir. Onların Türkiye'de neler yapabileceklerini oralara götürüp göstermek gerekir. Niye? O adamlar çalışmışlar, çabalamışlar, belli bir seviyeye gelmişler. Bizim insanımız onlardan daha iyisini yapar.
Doğru.
Ben buna inanıyorum.
Kesinlikle.
Nitekim son yıllardaki gelişmelerimize baktığınız zaman gerçekten Türk insanı e, müteşebbis ve e, yapmaya başladığı işi başarabilen bir e, düşünceye sahip. Dolayısıyla bu arkadaşlarımızı, bu insanları, bu iş e, sahibi arkadaşlarımızı alıp yurt dışına götürüp oradaki fuarlarda neler oluyor, hangi ürün, ürünler üretiliyor, o ürünleri biz Türkiye'de üretebilir miyiz, üretemez miyiz? O konularda ufkunu açmak istiyoruz. E, bundan sonraki süreçte Kayseri Ticaret Odası olarak gerçekten e, dışa açılma noktasında ve ihracatımızı artırma noktasında elimizden gelen tüm gayreti göstereceğiz inşallah.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım. Sizlerin de burada olması ve dediğiniz gibi biz katılımcı firmalara destek e, ziyaretinde bulunmanız bizleri ayrıca mutlu etti, onurlandırdı. İlginize çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
Size de başarılar diliyorum. E, hayırlı fuarlar diliyorum inşallah.
Çok sağ olun. Teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım.